Mehmet hocanız arkadaşlar. Nesiniz? İyi misiniz? Ben iyiyim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun efendim. Uzun zamandır görüşemiyorduk. Araya bayram bayram rehaveti girdi ama yeniden beraberiz. Hoş geldin 10. sınıf tayfa. Ne yapıyorsun sen? İyi misin? Uzat o ellerini. Bayramda gelmedin. Şeker almaya, kolonya almaya. Bir tebrik de etmedin ama öyle olsun be. Uzat o ellerini. Şöyle güzelce seni bir... Oh, kolonyaladık mı? Vay, yandım anam yandım. Çok dökmüşüm kolonyayı. Ne yapıyoruz? Nerede kalmıştık? Dikdörtgende kalmıştık. Dikdörtgenin birinci dersini bitirdik. Orada kenarlar, uzunluklar, açılar halloldu. Şimdi alanı anlatacağım ama alandan önce çok küçük bir benzerlikle ilgili soru tiplerim var. Önce onu, sonra alanı. Gönder gelsin hocam diyorum. Özlemişiz ve 10. sınıf matematikte dikdörtgenler, çokgen, pardon dörtgenler, çokgenler 12. dersine gelmişiz. Yavaş yavaş sona geliyorum. Burada dikdörtgenin özellikleriyle ilgili birkaç bilgi vereceğim. Benzerlik özellikleriyle ilgili. Sonra dersin geri kalan bütün zamanında ne yapacağım? Sana alan sorusu çözeceğim. Alanla da ilgili yapamadığım soru kalmayacak. Bu arada paralel kenarda bir ne biliyorsan, ne öğrendiysen aslında var ya, hepsi burada geçerli ya. Gerçekten ne var ne yok hepsi burada geçerli. Hatta dörtgenlerde öğrendiğimiz bazı kurallar da burada geçerli. Bir saniye, ben niye orada biraz kaymışım? Heh, şimdi oldu mu? Yok, yine bu sefer de bu tarafa kaydık. Şimdi oldu mu? Fena değil. Tamam. İdare eder bu bize. Soru tarzıyla bir giriş yapalım. Biz dikdörtgenin içerisinde herhangi bir yerinde bir P noktası seçtiğimizde ve bu P noktasını köşelerle birleştirdiğimizde A, B, C, D uzunlukları oluşuyor. Ama bunların oluşması yetmiyor güzel arkadaşım. Bunlarla ilgili de bir de formül geliyor. Hatta o formülünün ispatına şöyle bir dokundurmak istiyorum. Çünkü biz bu ispatı normal dörtgenlerde anlatmıştık. Demiştik işte burası x kenar olsun, burası y olsun, burası z olsun, burası t olsun. Dedik ya ha, burası bunun köşegeni oradan, burası buradan. Hepsini anlattığımız için bir daha bir daha ispatına girmiyorum buradan. Ve şunu söylüyorum. Karşılıklı şu parçaların kareleri toplamı birbirine eşittir diyorum. Birazdan bunu bu soru tarzlarında kullanacağım ama asıl soru tarzımız en çok sorunun gelmesini beklediğimiz yerlerden, noktalardan biri burası. Benzerlikle ilgili durumlar. Eğer biz dikdörtgenin içerisinde birbirine dik iki tane doğru oluşturduysak ve bu doğrular sayesinde iki tane üçgen oluşuyorsa hemen şu gelmeli aklımıza. 90 dereceyi gördüğün yerden bir açıya alfa, diğerine beta diyebilirsin. Alfa artı beta kaç derece olmuş oluyor otomatikman? Hocam 90 derece olmuş oluyor. Peki alfa beta 90 derece ise burası 90 ise burası alfa ise buraya kim kalır? Beta. Burası beta ise buraya ne kalır? Alfa. Üçgende benzerlik. Üçgen olmadan olmuyor. Ama bunu söyledim, o kadar etkili olmuş ki 10. sınıf tayfanın birçoğu dönüp bakmış o üçgenlere. Helali hoş olsun size gençler. Gerçekten bravo. Onu yapan arkadaşlar gerçekten kazanmaya adaylar. Şimdi bak şuraya bakıyorum, şuraya bakıyorum. Bu iki üçgen artık nasıl üçgen? Benzer üçgen. Benzerlik kurallarını burada devreye sokabileceğim. Geldim. Tabii ki sadece bu tarz üçgenler oluşturmuyor. Yeri geliyor birbiri içerisine geçmiş üçgenler de oluşturulabiliyor. Yeter ki sen orada 90 dereceyi yakala ya da şuradaki 90'ı yakala. Bu 90'ı yakaladığımda dedim ki şuradaki açı alfa açısı olsun, buradaki açı beta açısı olsun. Tamam mı?
Alfa artı beta 90. Burası 90. Burası beta ise buraya kaç derecelik açı kalır? Alfalık kalır. Alfa 90. Buraya kim kalır? Mecbur beta kalır. Bizim yine elimizde iki tane üçgen, açı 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 benzerliğinden ne yaptık? Bu üçgenler benzerdir dedik. Noktayı koyduk. Mesela hocam buradan soru gelse nasıl sorular gelebilir? Hani o birinci verdiğim formülü hatırla. A kare artı B kare eşittir C kare artı D kare. Ezberleme ama taktiği biliyorsun sonuçta. Diyorsun ki içeride herhangi bir tane P noktası seçmişiz. Bu P noktası etrafında iki tane kenardan bahsediyoruz. X kare artı 2 kök 3'ün nesini alacağım? Karesini alacağım. Eşitmiş 2'nin karesi artı 3'ün karesine, şuradaki kenarların kareler toplamına. X kare artı 4 çarpı 3 eşittir 2'nin karesi 4 artı 3'ün karesi 9. Şurası 13 yaptı. 12'yi karşıya attım. Bu kime eşit? X kare. X kare dediğim arkadaş kime eşit? 1'e eşit. O zaman x kaça eşit olacaktır? 1'e. Bu direkt formül sorusu. Bunun ihtimali bence gelme ihtimali çok daha düşük. Ben hocam bu arada bu 12. ders arkadaşlar. Hocam yerinde olsam, yani sayın öğretmenim ben olsam buradaki benzerlik tarzındaki sorulardan koyarım ki ben öyle sorular soruyorum arkadaşlarıma. Daha etkili olduğunu düşünüyorum. Şimdi şurada bir iki tane eşit kenar var. Sonra burası bir 90 derece. Anda bu 90 derece bizde bir şeyleri uyandırmalı. 6 var, 8 var, x'i soruyorsun. Diyorum ki hocam burası alfa açısı olsa, burası beta açısı olsa alfa artı beta 90. Otomatikman buraya ne kalacaktır? Alfa açısı kalacaktır. Söylemesine gerek yok. Burası 90 derece. Dikdörtgenden bahsediyoruz. Burası 90 derece, burası beta ise burası ne olacaktır? Alfa. Benim elimde artık hatta biz ne yapalım biliyor musun? Bizim elimizde ne var biliyor musun? <laughs> Keçeli kalem var. Biz keçeliyle güzelce tarayalım bunları. Burada gördüğün senin sarı üçgenler nasıl üçgenler? Benzer üçgenler. Diyorum ki bir şey de diyemiyorum ha. Beta'nın karşısında soldaki üçgende kim var? 6 var. Benzer üçgenler mi? Bir dakika hocam. Bir dakika, bunlar benzer değil. Nereden anladın hocam? Bunun 90 derecesinin karşısında kim var? Çift çizgi kenarı var. Bunun 90 derecesinin karşısında kim var? Çift çizgi kenarı var. O zaman karşılıklı açıların karşısındaki kenarlar birbirine eşitse bu üçgenler eş üçgenlerdir. Beta'nın karşısında 6 varsa beta'nın karşısında 6 olmak zorundadır. Alfa'nın karşısında 8 varsa alfanın karşısında 8 olmak zorundadır. Bakın o 8 nereden nereye kadar olan kısım burası. X artı 6'nın 8 olduğunu, demek ki x'in kaç olduğunu buldum 2. Yapıştırırım 2'ye canavar gibi. Derim ki bak birinci bölüm bitti. Şimdi gel bakalım bir tane daha soru çözdük müydü artık dikdörtgeni de alana geçebilir. Arkasından da kareyi patlatabiliriz. Şimdi burada iki tane taralı bölge var. Bir tane 90 derece var. Bu dikdörtgende x kenarının uzunluğunu arıyorum.
Ne yaparsın? Dersin ki hocam burası 90. Tamam bir dakika bir dakika. Burası 90. Dersin ki ilk yapacağın hamle. Burası alfa ise burası 90 ise buraya ne kalır? Beta. Hocam burası 90, burası beta ise buraya ne kalır? Alfa. Bakın bu eşlikleri, bu benzerlikleri yakalamamız lazım. Özellikle bu tarz dikdörtgen sorularında çok fazla karşımıza çıkıyor. Bunları yakaladım. Dedim ki burası özel bir üçgen, dik üçgen. 3, bip, 5 üçgeni. 3. Bir dakika bir dakika dur bakayım. 3, 5 üçgeni. <laughs> Yok lan vallahi kötü bir şey söylemedim. 4 dedim. Bundan sonra böyle sana bırakacağım yer. Tamam mı? Anladın? Hadi bakalım. İyi şeyler. Kulaklar sol kulak, sağ kulak çınlıyordur. 3, 4, 5 üçgeni var. Burada 2 var. 4, 2 daha ne yaptı? 6. Yapıştır karşıya. Yapıştır karşıya. Beta, alfanın karşısında kaç var? 4 var. Yazdım. Benzerlik kurmaya çalışıyorum. Alfanın karşısında kaç var? Bilmiyorum hocam. Biliriz beraber. Gel diyelim biz ona y diyelim. Orada y varmış. Yoluma devam ettim. Beta'nın karşısında kaç var hocam? 3 var. Burada beta'nın karşısında kaç var? 6 var. Ne yaparsın? Canavar gibi içler dışlar ama varsa önce sadeleştirme yapılır ki biz rahat edelim. Y'nin cevabı 2 kere 4'ten ne geldi? 8. Tamam da biz y'yi değil biz x'i arıyoruz. X dediğimiz yerde buranın tamamına eşit. Oradaki uzunluğun tamamına eşit. X dediğimiz değer yan yana iki kazık, anlamayana çok yazık efendim. Geldim artık benzerlikten çıktık. Dikdörtgende alana geldik. Buraya kadar aslında biz seninle birçok çokgende alanı hallettiğimiz için daha rahat hareket edebileceğiz. Örneğin dikdörtgende alanı desem ilkokuldan beri hatırlıyorsundur muhakkak. Kısa kenarla uzun kenarı ne yapıyorsun? Çarpıyorsun. Tabii alanı gösterirken şöyle yazmamızda fayda var. Alan ABCD eşittir A çarpı B'dir hocam. Bitti bu kadar. Bunu yazman yeterli bizim için. Geldim buraya. ABCD var. Tamamdır. Burası A kenarı, burası H. Güzel. Ne yapacağım? A çarpı H bölü 2. Bakın ben buradaki üçgenin alanını bulmak isteseydim A çarpı H bölü 2 mi yazacaktım? Bravo. Peki biz sana şunu öğretmiştik. Köşegen üzerine indirilen dikmelerin uzunlukları neydi? Eşit. O zaman buradan gelen üçgenin alanı da A çarpı H bölü 2. Bundan 2 tane var. A çarpı H bölü 2 çarpı 2'den bütün alan köşegen çarpı köşegen üstlerine indirilen dikmenin çarpımına eşittir. Formülünü buluyoruz. Tabii ki bu formülleri tek tek ezberlemenizi istemiyorum. Ezberlemek en kötüsü ya. RM'de, rehber matematikte asla ben ezberleyin. Tamam belki <laughs> dediğim anlar olabilir ama en çok tanım, kavram, ispat. Bunların üstüne çok yoğunlaşıyoruz arkadaşlar. Tamam. Peki geldim buraya. Belki bunu paralel kenardan da hatırlıyorsun. Bakın bu P'nin illa burada durması gerekmiyor. Siz bu P noktasını değişken bir P noktası da alabilirsiniz. Yine buradaki alanların toplamı Buradaki ortadaki alana eşittir diyebilirsiniz. Peki bunu hocam nasıl diyorlar? Biz ne yapıyoruz biliyor musun? Aslında o P noktasından buraya dikme atıyorsun diğeri gibi. Bu bunun simetriği oluyor. Buranın alanı A oluyor. Bu bunun simetriği oluyor. Buranın alanı B oluyor. Otomatikman mavi alan A artı B. Boşta kalan A artı B. Toplam alan ne yapıyor? 2 tane A artı B yapıyor. Aslında burada da onu söylemeye çalışıyoruz. Toplam alanı 2'ye bölersen ya da buradaki mavi alanı bulursun. İspatlarımızla yola devam ediyoruz. Önce kolay bir tane dikdörtgen alan sorusu çözelim mi beraber? Giderek zorlaştıracağım. Bakın 11. sayfa soruya kadar ilerleyeceğiz zaten beraber. ABCD dikdörtgenin alanı kaç birim karedir? Bakıyorsun soruya 4 var 6 var. Hocam sen bana şuradaki uzun kısa kenarı versen ben bu soruyu çözerim. Ben de diyorum ki bak aslında büyük kopyayı vermişim. Burada ne var? Z var. Burada ne var? Z var. Burada açıortay var. Bu açıortayı nereye taşıyabilirim? Şuraya taşırım. Otomatikman burası 90 derece. Burası nasıl bir üçgen? İkizkenar bir dik üçgen. Burası 6 ise burası nedir? Hocam o da 6'dır. O zaman alanı ben buldum. Alan ABCD. Uzun kenar 10 birim. Nereden? Buradan geldi. Çarpı 6'mız var elimizde kısa kenar. 60 birim kare olarak buldum. Kaydırdım geldim 5. soruma. Şimdi geldik 5. sorumuza. ABCD dikdörtgenin alanı kaç birim karedir? Burada kısa bir 2 atmışız. Buradan 2 atmışız. Buradan 8 atmışız. Aslında bunun hatırlarsan içerisinde dik üçgen oluşturma sorularında geçen derste kenar uzunluğu sormuştuk. 2, 8 daha ne yaptı? 10 birim yaptı hocam. O zaman ne yaparsın? Dersin ki burada bir dik üçgen var. Dik üçgeni gördüğün an bir tane daha dik yerleştirirsen eğer bu kural olur Öklit. O zaman onu silelim. 8'i aşağı inelim. 2'yi aşağı inelim. Buraya da H diyelim. Öklit teoremi ne diyordu? Dön bak. Hemen git şeye ya yine. Üçgenlere git. Arkadaş ya ben ne yaparsam yapayım çıkamıyorum dörtgenlerin içinde üçgenlerde. Hocam üçgenler pardon dörtgenler olmuyor. Olmaz. Olur mu? Nasıl olsun? Sen yapmazsan üçgenleri, sen bilmezsen üçgenleri nasıl olsun? Ya senin de bir günahın yok. Üçgenler burada günah keçisi seçeceksek üçgenleri seçelim ya da geçen seneki pandemiyi seçelim. H'nin kare ama ÖSYM demeyecek ki ya da okul sınavında demeyecek ki hocam geçen sene pandemi vardı üçgenleri. Ya yapacak bir şey yok diyecek. H kare eşittir. H kare eşittir 2 kere 8 16. H'nin cevabı 4'ün karesinden geldiği için 4. Soru bize H'yi sormuyor tek başına. Şurası 4. 4 2 daha şu uzunluğu buldum ben. 6. Artık alan ABCD'miz bellidir. Yükseklik 6, taban uzunluğu 10, çarpımı 60 birim kare. Çok temiz işçilik. Soru 6. Dikdörtgende verilenlere göre A kaç birim karedir? Şuraya bakıyorum A 22 8. Abi böyle bir şey bulamam ben. Bak ben sana bir şey hatırlatacağım.
Diyeceksin ki anam bu soru çok kekmiş ya. Bu soru çok kolaymış ya. Hatta bilerek böyle bozuk bir yamuk çiziyorum. Yani bu bir yamuk olsun. Yani bozuk derken şunlar bir kere birbirine paralel, onu bir kabul edelim beraber, tamam. Şunun rengini de değiştirelim. Diyorum ki sana köşegenleri çekelim bu yamukta. Çek hocam, neye benzeyecek? Neye benzeyeceği var mı? Buranın alanına A dersen eğer, buranın alanında A çıktığını sana ben bir hatırlatayım, tamam mı? Buradaki kelebeklerdeki kanatların alanları bütün yamuklarda eşittir. Bunların ispatı var. Dönüp bakabilirsin oraya. Köşegenler çekildi. Burası A ise burası da. Peki hocam senin varmak istediğin nokta ne? Bizimki dikdörtgen. Demedin. Elbet demedin. O cümleyi kurmadın, o sihirli cümleyi. Beni gaza getirirsin. Beni gaza getirirsin. Yapma. Bu gördüğün şey nedir? Yamuktur. Bu yamukta şurası kelebeğin bir kanadıysa burası da kelebeğin diğer kanadıdır. Burası 8 ise bu arkadaş da 8'dir. 22 tamamıdır. 22'den 8'i çıkarınca ne kalacak? 14 birim kare. Neresi 14 birim kare? Burası. Geldim diğer üçgen, pardon, yamuğa. Buradaki yamukta da bu iki değer birbirine ne olması gerekir? Eşit olması gerekir. Efendim cevap 14'tür. Var bak, sabaha kadar baksan, boncuk boncuk terlesen hayatta gelmez bu sorunun cevabı akıllara, ama yamuğu bilsem böyle duman attırırsın, duman. Sınavda da gelirse acımaz, tamam mı? Hocam bu üçgen içinde bir alan formülü verdi mi sen bize? Yani oradan yapalım. Tabii her şeyin de bir formülü yok. Bazen uzun yolun. Hani vitesli araba var. Bir de manuel var. Bizimki manuel şimdi çalışacak burada. Şimdi bakıyorsun bu A'yı istiyorum. Ya bununla ilgili hiçbir formül yok benim hafızada. Yoksa kendin manuel gireceksin işin içine. 4 4 daha 8. Yapıştır 8'i. Alan bulalım. 8 çarpı 3 bölü 2'den şurası 4, 4 kere 3'ten ne geldi? Burası 12. 4 ve 6 var. 4 çarpı 6 bölü 2. Sadeleşti. 2 kere 6'dan ne geldi? 12. 6 3 daha yukarısı 9. Buraya yazdım. Hocam bu üçgenin alan formülleri bunları hep yaptın. Öyle başka yolu varsa söyle yapalım. 2 kere 9 18, burayı da yaptım. Şimdi dedim ki burası 8 birim. Biz alan ABCD'yi yazabilir miyiz? Bütün dikdörtgenin alanını 8 var. 9 kere 8 72. Boşta kalan alanların toplamını bulalım hemen. Bir 12 var, bir 12 daha var, bir de 18 var. Geldim bu değerleri toplayayım ama telefon geldi, kusura bakma. Alo. Hop, kargocuymuş, yola <laughs> devam ediyoruz biz. Şöyle topladım 10, 12'nin ikisi elimde var bir. 3 1 de elde 42 yaptı. Biz ne yaptık? 72'den 42'yi çıkaracağız dedik. Toplam alan ne geldi daha doğrusu? 30 geldi. Daha doğrusu toplam alan değil. Bunları dışarı çıkarınca ben A'yı buldum ya. Orada yanlış bir cümle kurdum. Ama doğru cevap 30. Anlıyor muyuz? Var mı kafamıza takılan bir şey? Hocam bu soruda bir problem yoktur umarım. Tamam. Tekrar dinleyebiliriz. Bak bu benim en sevdiğim soru tarzları. Bunları anlattık. Bunları anlattık ama illaki unuttuğumuz noktalar ya da hatırlat dediğin noktalar olabilir. Ben hepsini ayrıntılı vereceğim sana şimdi. Şöyle enteresan bir şekilde. Şurası yamuğa benziyor. Yamuğun alanından mı?
Dur bakalım, acele etme. A, B, C, D dikdörtgeninde DC 6 parçaya bölünüyor. AB 4 parçaya bölünüyor. Yani şöyle 6 tane, böyle değil. <laughs> Böyle değil, bekle. 6 parçaya bölünüyor. Diyelim ki ben bunların her bir parçasına x dedim, tamam mı? Yani 6 tane x var mı yukarıda? Var hocam. Heh, böyle daha güzel oldu. Aşağıdaki parçaların her birine y dedim. Kaç tane y var? 1, 2, 3, 4 tane y var. 4y. 6 tane x, 4 tane y'ye eşit. Bütün alan 240. Bana taralı alanı bul diyor. Arkadaşlar bu tarz sorularda şöyle yapıyorduk. Herkes karşısındakinin k... Şöyle yapacağım ben burada. Herkes karşısındakinin k katına da kurtarıyor ama 6 ile 4'ün ortak katı nedir? 12'dir. Ben bunu 12k diyeceğim. Bu şekilde de yapılabilir. Oran orantı 9. sınıf müfredat. Hemen yerlerini de özellikle söylüyorum ki hani bir eksiğim var. Hatırlayamadığın noktada tamam hocam demek ki benim bu konuda eksiğim varmış diyebilmen için. Y dediğim yer kaç K'ye eşit? 3 tane K'ye eşit. Tamam. Y'leri silelim artık. Benim Y'lerle işim kalmadı. Ben oraya ne yazacağım? 3K, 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 3K yazacağım. Yukarıda X'ler yerine ne yazacakmışım? 2K, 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 2K yazacağım. Hatırlıyor musun? Burada alanlarla ilgili muazzam bilgiler vermiştik ilk anlatırken. Hatırlayamadım mı? Ama hatırlaman lazım. Şöyle yapıyorduk, hatırla. Bak bunları böyle parçalıyorduk. Aslında tek tek parçalamana gerek yok. Bunların her biri 2 alan olsa, burası da 2 alan olsa, burası da 2 alan olsa, 2K'ye 2 alan düşerse aynı yüksekliğe sahip üçgende de biz 3 tabana 3 alan düşürüz diyorduk. Aslında bunu yamukta anlatırken dedik ki üst tabanla alt tabanı toplayın, zaten cevaba ulaşacaksınız. A cinsinden bak 3, 2 daha 5, 4 daha 9. Sil bunları, sil bunları. 2, 4, 6, 3 tane yaptı, 9 tane alan yaptı. Bitti bu kadar. Çok temiz. 2, 4, 3. Bak bunları topluyorum. 2 değil. 2 daha 4. 3 daha 7 alan. Bağırmıyorum. Bağırmıyorum. 2, 6 daha 8 alan. Oldu mu? 9, 8, 7. Bak 9 tane alan. 8 tane alan. 7 tane alan. Bütün alanların toplamı olan 240'a zaten eşit. Ben bunları topladığımda 24 tane alan yaptı. O da 240 oldu. Demek ki alan dediğim şey kaç birim kare? 10 birim kare. Tamam da ben A'yı buldum. Taralı alan kaç birim kare? Hocam o 8 tane alana eşit. 8 tane alan 8 çarpı 10'dan cevap eşittir 80 birim kare dedim. Vurdum cevabı. Efendim bu soruya da gömdük geçtik. Şimdi 11. soru biraz zorlayacak bizi. 10. soru fena değil. Oraya gelince konuşacağız tekrar ama bakalım. ABCD dikdörtgen. EB 5 tane AE.
E, B, 5 tane A. Yani bak herkesi karşısındakinin K katına götürebilirim burada. Bu beni yormaz. Derim ki hocam burası 5 tane K ise demek ki buraya bir tane K düşüyor. 5 bir daha 6K yapar. 2'ye bölmüşler. Buralara da kaçar K yazarsın? 3'er K. Takip ediyor musun hemen? Uyumuyorsun değil mi? Yaklaş bakayım ekrana be. Görüşmedik uzun süre. Tamam hemen de düşme tempo. Gel. Bu kadar da düşmeyelim artık. Herkes karşısındakinin daha önce K'yi kullandığım için M katı diyebilirim. FB'ye FB burası 2 tane M yazabilirim. CF'ye bir tane M yazarım. Var mı problem? Yok. 2 1 daha ne yaptı? 3 tane M. Bu da kabul müyüz? Güzel. DG eşittir GC. Zaten ben kullandım onu. EFBG. EFB. Oo, burayı istiyor. Bak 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 bak. Bu alan diyor. Bu alanı bulacağız diyor. Tamam. Bütün alan oranı nedir? Bulalım. Bulalım ama nasıl bulalım? Ben şuradaki parçaların alanlarından gideceğim. Benim için daha kolay geldi çünkü. Fakat şuradaki M benim işime gelmiyor. Herkesi 2 ile çarparım. Ne demek istiyorsun hocam? 2 tane M yazsam, 4 tane M yazsam, karşıya da gidip 6M yazsam sıkıntı olur mu? Oranlarda bozulma olur mu? Yani şu eşitlik hala sağlanıyor mu? Sağlanıyor da neden yaptık hocam? Nedeni basit. Ben buradaki alanı bulmak istiyorum ve buçuklu çıksın istemiyorum. Üçgenin alanı. Bununla bunu çarptım. 2'ye böldüm. 3KM. 3KM'ye 3 alandır desem hata yapmış olur muyum? Hocam sen yaptıysan estağfurullah. Eyvallah. <laughs> Geldim buradan bak. Üst taban artı alt taban çarpı yükseklik bölü 2 desek üçgenin alanından gelsek bak burası 4G pardon yamuğun alanından burada 3. 3 kere 4'ten 12 km. Tamam da biz 12 km yazmayalım da 12 tane alan desek efsane olur. Ve tamamının alanı bakın ya bu sanki buradan çıkmış gibi oldu değil mi? Olmaz. Tamamının alanı nedir? Dikdörtgenin alanıdır. 5 1 daha 6K buradan. 2 4 daha buradan 6M buradan. Toplam ne yaptı? 36 km. Tamam da biz 36 km'ye 36A yazsak nasıl olur? Efsane olur. Şimdi 36 eksi 12'si burada 3'ü burada ne yaptı? 15A yaptı. Çıkarttım ne kaldı? 21A kaldı. Nedir biliyor musun 21A? 21A senin az önce hesaplayamadığın o S bölü sarı alandır. Sen şu oranı istiyorsun. E, B, F, G şurası oluyor. 21 alan. 21 tane alan. Tamamının alanı demiştik 36 tane alan. Ufak bir sadeleştirmeye bakın. 3'e bölerim 7, 3'e bölerim 12. Doğru cevap geliyor. 7 bölü 12. Vurdum. Cevabı 7 bölü 12. Efendim 10. sorumuza kadar gelmiş bulunmaktayız. Bakalım 10. soruda bizi ne bekliyor? Şekildeki ABCD dikdörtgeninde ADE 9 birim kare burası. EFC 4 birim kare burasıdır. Alan FBA. Şuradaki alanı istiyoruz. Enteresan bir soru. Peki. Peki. Gel, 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 gel. Hemen hatırlatma yapacağım. Ufak bir hatırlatma yapacağım. Seçtiğimiz herhangi bir P noktasından oluşturduğumuzda buranın alanı A ise, buranın alanı B ise, buranın alanına ne yazıyorduk? A artı B yazıyorduk. Tamam da bunun ne alakası var? Bak şimdi. Diyelim ki ben bu alana A yazdım. Bu alanda B yazdım. Benim aradığım alan B alanı.
Şuradaki üçgenin alanı toplamı bütün alanın yarısı olur mu olmaz mı? Olur hocam. Bak ne yapalım biliyor musun? Şuraya yazsam yeterli herhalde. Alan A, B, C, D büyük alanı 2'ye bölsem kimi elde ederim ben? A artı B'yi elde ederim. Yakaladım mı bunu? Lütfen buraya dikkatle bak güzel arkadaşım, sarıyı sildim. Şuradaki bak şuradaki üçgenin alanı bütün dikdörtgenin alanının yarısıdır. Kabulüz, güzel. Şimdi bunu kabul ettiğine göre artık olay bitiyor bir nebze. Şuraya doğru biraz aldım. Şurada bir tane gözüküyor değil mi? Burası ekranda gözüküyor. Dedim ki köşegenle ben buradan burayı ikiye böldüm. Arkadaş buranın alanı A ise buranın alanı A'dır. Niye? Bunlar iki tane eşit simetrik iki parçaya bölünür. Alanlar birbirine eşittir. Bak arkadaşım dikdörtgeni tam ortasından ikiye bölmüşüm. Köşegen bu. Bu alan, bu alan, bu alan. Bütün alanın ne kadar olmak zorunda? ABCD'nin yarısı olmak zorunda. Yani 9, 4 daha 13 artı A'ya eşit olmak zorunda. Gözler parladı değil mi? Hocam bunlar aynı ifade. O zaman bunlar da aynı ifadedir. Yani kısaca A artı B'nin cevabı A artı 13'e eşittir. Buradan da A'nın değil biz B'nin alanını bulabiliyoruz. B'nin alanı eşittir 13 birim karedir. Bence bu gerçekten güzel bir soruydu. Hani günün zor diyebileceğim sorularından biriydi ya da gerçekten bütün dikdörtgen kazanımlarını paralelkenar oraya da dayanıyor bu. Kazanımlarını sağlıyor. O yüzden çok kaliteli bir soru. Tamam. Sınav ayarındaydı. Peki hocam sen sınavda zor sorsan nasıl soru sorarsın? Ben zor sorsam böyle bir soru sorardım. Hani 10 soru klasik yapıyoruz. Bunlardan bir tanesi bence böyle bir soru olmalı. Böyle olmalı. Yok yok deme, sormayın hocam böyle. Bir tane olmalı. Seçici bir soru olmalı. ABCD dikdörtgen DG DG GA'ya eşit. AFB şurasıdır 6 birim kare. Yok la burası <laughs> değil, bir dakika. AFB şuradan bahsediyoruz. 6 birim kare. EFB 10 birim kare şurasıdır. 10 birim karedir. Mavi alanı istiyor benden. Şimdi aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ne yapabilirim hocam? Bak buradan bu çizgiyi bir çekelim. Yok bir şey sabit çizgi çekeyim. Delikli değil de. Şöyle sabit çizgiyi çekelim. Şunda bir hemfikir miyiz? Bak burası tam orta nokta ya. Ben bunu bunlara paralel çektiğim için aslında burası da şurası da birbirine eşit olur mu olmaz mı? Lütfen bana en azından burayı anladığını söyle. Hemfikirsek yola devam etmek istiyorum. Bir problem yok görmüyorum diyorsun. Tamam. Hocam şunu hatırlıyor muyuz peki? Diyelim ki biz şöyle bir şey ayırdık. Burasının alanı 10, burasının alanı 6. Herkes altındaki eğer yükseklikleri eşitse üçgenlerin alanlarının oranı tabanları oranıyla eşittir. Yani buraya 10K, buraya 6K yazarsın. Dersin ki sadeleşebiliyor. 5K'ye 3K de yazabilirim hocam. Bunu niye anlatıyorum? Burası 10, burası 6 ise şuradan şurası kaç K? 3K. Burayı farklı renkle çizeyim. Şuradan şurası kaç K olacak? Şurası da 5K olacak. Bunda da hemfikir miyim? Hemfikirim. Tamam da hocam sen tam buradan 2'ye bölmüştün.
Evet. Tamamı kaç K? 5'i burada, 3'ü burada, 8K. O zaman şuradan şurası kaç K? 4K. Şuradan şurası kaç K? 4K. Ya 5K, 4K buraya ne kalır? Şuraya K kalır. Tamamı 4K'ydi. Şuraya zaten orası 3K yazıyor ya. Onları yazmaya gerek yok. Bunları sildim. Neden buranın K olduğunu anladın mı? Biliyorum böyle bakıyor bazıları, bakma. Gel kolonyası çırpayım suyu suratına. Gel. Al. Al kolonyaları bir kendine gel. Oh çok iyi geliyor gerçekten. Yaz sıcağı. Yaz sıcağı demeyelim de havalar da ısındı. İyi geliyor bu süreçte. Şimdi neden bunları anlattın hocam? Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Şuradaki kelebek üçgeni. Uf, dedim ya zor soru ya. Hocam bunu sormayın ya. Bilmiyorum bakalım. Şimdi burası K, burası 3K ya. Bu üçgenler arasında bir benzerlik var kelebek üçgenlerde. Bütün kenarları da bunlarla orantılı gidecektir. Ben buraya, özür dilerim, M dersem eğer şuradaki kenar uzunluğuna 3M demek zorundayım. Hani 1'e 3 oranı 1'e 3 oranı sağlayacak. Tamam da 6 alan 3M'ye denk gelirse M'ye kaç alan denk gelir? 3, 6. O zaman 3'e böldüm. 2 alan denk gelir. Soru bitmiştir efendim. Alan A, G, F eşittir 2 birim kare. Bunu kaç kişi anladı? Bak delikanlı gibi söyleyin ama. Bu son <laughs> çözdüğüm soruyu kaç kişi anladı? Ya da sınavda gelse ben yapardım der misin? Tamam yani çok da abartmayalım. Bu kadar zor sormayabilir miyiz? Ya da yaparsın. Yapılır ya, yapılır yapılır. Yok yok yok, güveniyorum ben sana. Tamamen üçgenlerde benzerlikten yaptığımız soru ama efsane bir günün daha sonuna geldik be. Hay maşallah diyorum. Seninle birlikte dikdörtgenini bitirdik. 12. dersi bitti. Toplamda galiba 57 ya da 58. dersimiz olmuş dönem başından beri. Selam olsun. Gerçekten baştan beri takip eden, Yusuf Yusuf tayfa olmayan, günü gününe ilerleyen tayfaya selam olsun. Benden şimdilik bu kadar. Arayı daha fazla açmayalım. Bir sonraki videoda hemen kareye geçelim. Kare yarın gelsin mi be? Yarın gelsin. Gerçi sen onu sonradan izliyorsan zaten listenin altından devam edeceksin ama günü gününe giden tayfam biliyor ki yarın gelecek o zaman o video. Yarın görüşürüz. Hoş kal. Hoşça kal.